Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler ve izlemeler. O zaman videoya geçelim.
Crowd. It's the World Cup final coming up live on EA TV.
Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Brezilya.
Sesi biraz kısabilir. Kıs abi. Çok kıs.
Of the Doha City Centre ahead of the 2022 World Cup final.
Evet arkadaşlar. Bir dakika, kamerayı sabitledim.
Abi kamera nasıl gözüküyor?
My name is Derek Ray, and with
Ortada mı?
Güzel.
me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Tamam. Evet arkadaşlar, Dünya Kupası.
And as you can imagine on this occasion, the atmosphere is building up nicely.
Biraz yana kayacağım. Neredeyse.
It's Portugal against Brazil.
Şöyle şunu az bir şey.
Well, what an occasion for these two sets of players. Chance of being world champions. Let's hope the game matches the atmosphere.
Ronaldo çok güzel oynuyor.
It should be an absolute cracker. I can't wait for this to start.
Tamam. Şöyle az bir şey.
Here's how it looks for Portugal.
İyiydi.
Bernardo Silva plays alongside Ruben Neves in the centre of midfield.
Ya kardeşim.
And leading the line today is Cristiano Ronaldo.
Ne yapıyorsun ya?
Evet.
And he's in.
Bir gol yiyecek galiba.
Well, offside by the merest of margins.
Offside. Abi sıkışma. Gel bir içime gir. Gir. Böyle bir içime gir. Böyle sok böyle bir burnuma.
The starting 11 for Brazil.
Evet.
Alisson begins in goal.
Adamı tam manyağı ettik.
Marquinhos plays alongside Thiago Silva in central defence. Casemiro plays alongside Lucas Paqueta in central midfield.
Evet, şu an gol atacak gibi hissediyorum.
And the striker is the very creative and eye-catching
Bu arada abone olun, like
Yo
Richarlison.
atın.
düzgün çalım at birader, düzgün at.
Well, he's a player who just seems to get better and better. I'm talking, of course, about Bruno Fernandes. Stuart, what do you think we'll see from him in this game?
Well, Derek, he's a great all-round player.
Oh, hang on, Stuart. Big chance here. And it's in!
Gol yedik.
We've just witnessed the first goal
Bir şey olmaz.
X.
of this 2022 World Cup final.
Adam ne yapıyor?
One to savour.
İnşallah telif.
Kupayı Portekiz alacak.
İnşallah telif yemem buralardan.
And back underway. 1-0 it is.
Arkadaşlar Türkiye yoktu maalesef. Zaten ikimiz oynuyoruz. İkimiz de Türkiye'yi seçemezdik. Seçebiliriz ama siz öyle saçma olurdu. Türkiye olsaydı ve seçseydik saçma olurdu.
Gol versin artık.
İkimiz.
Bruno Fernandes.
Keşke olsaydı Türkiye ama.
Ronaldo. Decided to come in from the flank.
Ya of, ya gole hep şey sanıyorum.
Can he make it count? The importance of that tackle cannot be overstated.
Şutu, aynı golü. Şutu hep kare sanıyorum. Birader.
Neymar bu kesin.
And really pressing their opponents.
Ay Neymar.
Bu Vinicius Junior.
Arkadaşlar bu arada abimin kanalı. Ay abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Vinicius Junior.
Ha, buymuş.
How about the cross?
And it's gone over the line.
Yeter be ama.
Neyse olsun.
Şampiyonlar Ligi de oynayacağız.
Atarız arkadaşlar.
Abi FC 24'te Şampiyonlar Ligi.
Ha.
Ay sen bir tane daha video çekeceksin. Onu da Şampiyonlar Ligi oynayalım.
Tamam.
Ronaldo. Oh, big chance!
Lan Ronaldo'ymuş bu. Ronaldo nerede diyordum. Büyük şans dedi hakem. Ay spiker.
Excellent block by Thiago Silva.
Evet arkadaşlar, arkadan ses gelebilir.
Kaleci mi? Gelsin abi, ne olacak?
Who can he pick out?
Fernan yine çıkarttı adam.
No danger now.
Adam şeyle çıkarttı pardon da.
Corner once more.
Vur bir birader vur. Ya kardeşim ne yapıyorsun?
Well, they weren't able to capitalise.
Adam geliyor, sen rakibe veriyorsun.
Outrageously skillful.
Oturun.
An example of how to press.
Evet, Neymar herhalde bu.
Good work to... Can he do it?
Evet, Neymar.
Vur.
And a goal!
Gol.
They're going to be very hard to catch now.
Ya Ronaldo şunları bak.
They want the trophy.
Ronaldo gol atar mı?
Maybe.
Ya
Well, let's take another look. If you lose the ball in those areas, you're going to get punished, and that's exactly what happened there.
Ronaldo yeter lan ben atacağım dedi.
2-0 now and back underway. Showing a real will to win the ball.
evet, bu sene yine 2026'da Dünya Kupası olacak.
Joao Felix.
Felix kim? Ronaldo varken Felix.
Ronaldo. Oh, this is looking promising.
Ronaldo. Ronaldo vurdu. Gol.
And a goal!
Artık Ronaldo gol attı.
They're running riot here, almost out of sight.
Bunu Shorts'ta paylaşabilirim bu tarafı.
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease.
Ya benim gollerimi yapıp durma.
It's just a change of pace. And when he gets onto it, he decides to go for power.
Yapma artık benim gollerimi. Yok be, yok be.
It's a really emphatic finish.
Ya da dur, ben kendim
Adamını sakatlarım.
Gives the keeper no chance.
Yapma.
On with the action then. It's looking rather like a matter of how many for Portugal.
Adam sakatlandı. Adam sakatlandı.
Good use of advantage by the referee.
Yine sakatlandı.
And the keeper reacting just as we would have expected.
Az daha goldü o.
Abi oradan vurursan gol olmaz. Ama adamını sakatlıyordu.
Richarlison. Will it be? Well, last gasp defending, but brilliant defending.
Neyle koşuyor? Bir
For more on the injury, let's go down to our reporter, Jeff Shreves.
ve ile koşuyor.
Yeah, he's not putting his full weight on that foot at the moment because he actually got shot.
Forgive me, Jeff, I have to interject. This is a chance, maybe. Full credit, wonderful stop.
Evet. Şu an Berat'ı çalım manyağı yapmaya çalışıyorum.
Ya düzgün verseydin bari, düzgün verseydin o ne?
Bruno Fernandes.
Görüyorsunuz.
Bruno Fernandes ki?
Bu arada yine söylüyorum, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bruno Fernandes. Bruno Fernandes diyor.
A real opening now. Just had to keep his concentration to the maximum, and he did.
Abi
İnşallah telif yemez.
normal bilerek öyle attım. Normalde gol olurdu.
And the short option preferred.
Adam Galatasaray maçı izliyor.
Firing it in. Tremendous block. Can he finish this?
Gol!
It's a complete performance.
X.
Four in front now.
<laughs> Ronaldo da geldi. Ha, herkes geldi.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of a shoulder, and he makes no mistake with the finish.
Abi ne olur düzgün oyna, ne olur bak güzel oyna.
He showed a lot of composure there.
Erkek gibi oyna.
Blistering first half display, and just look at that score.
Bak mesela hareket etmiyorsun. Hareket et. Hareket et.
Orada bana çalınmaya edemezsin.
Oh, he's lost possession of the ball. And he's through here. Absolutely spot on with that challenge. Pressing high, and they have the ball again.
Kayarak pas verdin işte budur be.
Ronaldo, and he might be through here. Oh no! Couldn't beat the goalkeeper.
Oh no. Oh no diyor.
İnşallah telif yemeyiz.
Well, they know they need to stop him.
Ya abi deme artık şunu, yemezsin, bir sus. Deme. Yemezsin.
Neyse birazdan suyum içelim.
Unable to keep the ball. And really pressing their opponents. Chances on.
Bunu da yedim.
Oh, there it is!
Lan ben
It's one goal after another, and it speaks to the quality of their
Dur havalı şunu çeksin. Havalı havalı. Ben
yanlış yapıyorum.
performance.
geçtim tamam. Tamam geç abi, ne olacak? Adamın sürüsünü görmek mi zorundalar?
My goodness, it's so one-sided. 5-0 in this match.
5-0 Brezilya ağlıyor.
He has teammates around him, but nothing comes of it.
Orada çalım atmasaydım geçemezdim.
And they need to get tighter here.
Evet, bakmadan almaya çalışacağız.
Bak bak. Aynen bakmadan alıyorsun.
Aldım mı?
Felix. And a failure to keep the ball on
Almışım. Teşekkür.
Aldın ama bakarak aldın.
Portugal's part.
Yo.
And given away.
Tamam, bakarak aldım.
Oh, he's through here. Well, a poor effort when all was said and done, and simple for the keeper.
Yalancı be. Abi maç çok sıkıcı şu an.
Well, he's made a real mess of that, hasn't he?
Çok sıkıldım ben.
What a chance that was.
O yüzden foul yaparım böyle.
Far from a smooth challenge. Now, will the referee produce a card?
Sarı kart yedi.
Well, he's got into the book.
Well, he was late and he deserved a booking for that.
Oturuyor demiş. Otavio. Şimdi
And so it is, the first look.
Ronaldo kaydı adamı, kendisi böyle. Kendisine foul yapılmış gibi hareketler yaptı.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
Arkadan şey sesi gelebilir de. Maç izliyor abi.
Now, looking dangerous here.
EFC 24, EFC 25 de oynuyor.
Now, who can he play it to?
Wednesday golü.
And just the tackle that was needed.
Wednesday gol diyor. Aynen.
And the tactic of pressing high clearly working well. Getting forward.
Hadi vur hadi.
Well, goal kick, just as it was looking promising.
Ya vursana düzgün. Ya hocam bak.
And the
Tam bir şey.
Ronaldo'ya niye sarı kart veriyorsun?
referee retrospectively will go back and hand out the yellow card.
Orada vermedin, şimdi niye veriyorsun? Faul yaptığım yerde vermedin, şimdi niye veriyorsun?
Dias.
Şimdi sonradan ver bari. Zaten sonradan ver.
Over the touchline for what will be a Brazil throw-in.
Lan ben hiç vermeseydin. Orada verse faul yaptığım yerde verecek. Sen niye sonradan veriyorsun?
Well, that's a completely wasted throw-in.
Hey, gol yok mu?
Faul yok diyor.
Gol yok mu diyor.
Ronaldo. Oh, in with a chance!
Aa hocam. Hocam. Hocam faul hocam. Hocam ama şakasına diyorum. Onun neresi fauldü?
Well, not quite what he wanted to do with the pass.
<laughs> İnşallah ses gitmemiştir.
And Cristiano Ronaldo waiting. Well, negligent in front of goal.
Ya abi ne sesi gidecek?
No two ways about that.
<laughs> Adam. Aha bu gol.
Could be in hot water here. Booked already.
Aa!
And his day
Kadın
Çıktı.
is done. Second yellow card, Stuart.
hakemmiş bir de.
Well, I have to say, it was coming.
Döveceğim o kadın hakemi.
Why was he not taken off earlier?
See some progress with the ball at his feet. He's in behind. Oh, magnificent reaction.
Oo.
Hocam Ronaldo yere düştü orada. Kimden çıktı? Sizden. Orta açacağım.
Let's see about the delivery. Was always likely to be the goalkeeper's ball.
Kaleci mi? Lan kaleci. Kaleci.
Bak kaleci gitti.
Under real pressure defensively, will they pay the price?
Kale boş, kale boş, kale.
I think we can call it one mighty relieved goalkeeper.
<laughs> Lan kaleci yerine geri döndü.
Well, he can smile now, but that was a big blunder.
Evet, çalım manyağı yapmak için geldik buraya.
Oh, this is looking promising.
Yapamıyoruz ama.
Oh, denied by the keeper.
Hadi.
Well, what more can you say? That's
Kaleci
Nerede?
goalkeeping at its very best.
sinirleniyor.
Delivering it.
Ya
Goalkeeper's ball, it was
Bir tur daha oynarız.
kaleci.
always going to be that way.
Kaleci senin. Tam da Ronaldo'yu açmıştım. Bir röveşata golü atmak istiyorum. Bir dur.
Now, options are plenty. Went in strongly, decisively.
Adam sapladı o öbür adam.
Dur yeter.
<laughs>
Lan yeter.
Abi yeter artık. Yeter.
This is a decent looking attack here.
İnşallah telif yemez.
İnşallah telif yeriz.
Oh, good looking
Evet.
Yemez.
run.
Ben bıraktım, bakalım atabilecek miyim? Al oğlum, alma alma.
It's a perfect challenge.
Al abi.
Needs to tread carefully.
Alamadı.
Getting right on top of their opponents and winning it back.
Bakalım. Bakalım.
And Neymar.
Oo, adam gökkuşağı çal.
And both hands on it. Good goalkeeping.
Kaleci çıktı.
Uf.
Ya yeter.
And no problems whatsoever for the goalkeeper.
Ay! Oy.
Well, Portugal had more of the possession, as you can see. They passed it well, their movements.
Dedi, gol dedi ya.
Evet.
Geçmiş.
Benim bazı nedenlerden dolayı. Tamam. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir dakika.
A glut of goals. 5-1 it is. Now this could be productive. Oh, big chance.
Bir tane daha gol yiyeceğim galiba.
There it is.
Kafa, kafa.
An easier finish.
Lan sevinme. Kendini attım. Lan geç şuraya.
This could be dangerous.
Ya abi yapma.
Abi telif yiyeceğim.
And a really good diving stop.
Çok güzel rövaşata. Dur, geçme orayı.
İnşallah telif yemez ha.
Ne güzel rövaşataydı lan o.
And there's the delivery. Well, more and more we're seeing them apply the high press, and it's working. And it's fallen for Ronaldo.
Evet.
Aa, adam Antony gibi topu 360 derece çeviriyor. <laughs> Ne güzel.
And he's through here.
Böyle geri pas verelim. Orta. Ya Ronaldo baba ya.
Well, that's run-of-the-mill as sides go.
Artık rövaşata çekemiyorum. Abi orada gol olsaydı valla çok güzel olurdu.
And they couldn't keep possession.
Yine şeyli şey açtı. Telifli müzik. Müziği telifli olan açtı.
Going to be a throw-in for Portugal here.
Onları sen kesersin.
Yayını devam ettir. Ay devam ettir. Silva kim birader? Rafa Silva mı?
Evet.
They're making high pressing work for them here.
Volkan abi dersin.
It's been aimed towards the front post.
Of of of.
Problem solved for now. And Thiago Silva needs to tread carefully. That'll be a Portugal throw.
Şey sponsor. İnşallah sponsor gelir bu arada. Ümit ediyorum.
Guerreiro. And Ronaldo prepared to fire. Got to it easily, the keeper.
Ay Ronaldo kafa gol mü atmıştı? Yoksa offside miydi?
And good use of advantage. The referee allowing play to continue.
Unuttum, gol atmış mıydı?
Strong but fair tackle. Plenty of support here.
Gol olmalıydı bence o.
We will have a couple of... And he's broken free.
Hakem vermedi.
And he takes on the shot. And tipping it over the crossbar.
Evet, Dünya Kupası kaldırılacak mı?
And the corner's been given.
Ya dur bir kardeşim dur. Lan dur dur.
They decided
Devam et, devam et.
that now is the time to go to the bench.
Tamam tamam.
Who can they pick out? And now it's all over.
Oy!
We've witnessed history.
Kupayı kazandı.
Portugal have won the World Cup for the first time.
Portekiz.
Well, the kings of Europe, now they're kings of the world.
Müzik. Müzik.
And I have to say, Derek,
Evet.
Sesi kıs.
they fully deserved it. They were great today.
Abi. Müzik var da sesi kısabilir misin?
Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.